Herkese selamlar arkadaşlar. on yedinci hafta Spor Toto tahminleri videomuzla Winners T V'de beraberiz. on yedinci haftada oynanacak olan on beş karşılaşmanın tahminlerini aktaracağız bu videoda sizlere. dört tane ana tekimiz olacak, üç tane de alternatif tekimiz olacak bu videoda. Yani toplamda yedi tane tek önereceğiz size. Diğer videolarımızda da söylediğim gibi kendi şablonunuzu oluştururken burada size verdiğimiz tekleri ve tahminleri de harmanlayıp güzelce kendinize kuponlar yapabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, önce kendi tekiniz varsa kendi çift tercihiniz, bunları koyun. Kapatacağınız maç varsa önce kapatın. Kalan boşlukları da bizim tercihlerimize değerlendirebilirsiniz. on altıncı haftayı geride bıraktık. on altıncı haftada şablonumuz on bir seviyesine ulaşabildi anca. dört tekimiz vardı. üç tanesi başarılı oldu. Bir tanesinde başarısız olduk. Geçen haftanın beğenileri için teşekkür ederim. O videoda özellikle ricada bulunmuştum ki beş yüz küsür beğeni gelmiş. Çok teşekkürler hepinize. Elinize emeğinize sağlık. Gönül isterdi ki bu kadar beğeninin karşılığında en azından şablonumuzu on üçe ulaştıralım. Hani sizleri en azından on üç on dört şans oluşturalım ama olmadı. Geçen hafta on bire ulaşabildik. Bu hafta inşallah şablonumuz on üç on dört seviyesine ulaşmayı başarır. Bu videoda da yine beğenilerinizi rica ediyorum. Dediğim gibi geçen hafta yeteri kadar karşılığını veremedik ama inşallah bu hafta veririz. Sizler yine beğeni bırakın, kanala abone olun, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yine yorum yaparak bir emeğine sağlık yazarak da kanalımıza destek olabilirsiniz. O zaman maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Giriş kısmını da çok uzatmayalım. Hatay Spor, Antalya Spor haftanın açılış maçıyla tahminlerimizi girelim. Hatay Spor'da da bir düşüş var. Geçen haftada İstanbulspor karşısında kaybetti ki yanılan dört karşılaşmamızdan birisiydi. Hatay Spor'un en azından orada kaybetmeyeceğini düşünüyorduk ama iki bir kaybetti. Antalya'da bizi geçen hafta yanıltan diğer dört takımdan birisiydi. Yani o dört maçın iki takımı burada karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Böyle bir de enteresan bir durum var. Sıkıntılı takımlar. Antalya form grafiği her şeye rağmen iyi. Rize maçında beraberlik aldı. dört maç on puana ulaştı. Hatay daha formsuz duruyor ama evinde de biraz daha başarılı bir Hatay Spor var. Dolayısıyla burada ben Antalya'yı mevcut formuyla karşıma alamıyorum ama Hatay'ı da genel formu ne kadar formsuz olsa da kendi sahasında, yani iç saha performansı biraz daha iyi göründüğü için burada bir ikiye gittim arkadaşlar. Beraberlik tercihine gitmedim. Geniş kuponlarda tabii ki kapalı maç arıyorsanız bu maçı kapatarak da sağlam haftanın açılış maçını sağlam alabilirsiniz. Muhtemelen ben ortak grubumda zaten bunu bir kapatacağım. Ama bu tarz ufak şablonlarda bir iki diyerek bu karşılaşmayı geçebiliriz sevgili dostlar. Karagümrük Spor, İstanbul Spor. Burada da İstanbul Spor geçen hafta galip geldi. üç maçlık aranın ardından kazandı. Bizi de yanılttı. Karagümrük Fenerbahçe karşısında iki bir kaybetti. İki yönde de kapattı ve hani çok da aman aman kötü bir performans ortaya koymadı. Aslında iyi bir mücadele ortaya koydu o maçta. Tabii onun öncesinde dört maçtır kaybetmiyordu. İyi bir formu vardı Karagümrük'ün. İstanbul karşısında favori durumda. İstanbulspor'un özellikle deplasman performansı vasat görünüyor. Arka arkaya beş deplasman mağlubiyeti var. Karagümrük'ün de kendi evinde son üç maçında gol yemeden kaybetmediğini ve Trabzon, Sivas, Adana Demir gibi rakiplerle oynadığını da belirtmek lazım. İşte bu verilerden dolayı burada Karagümrük rakibine oranla bir adım önde duruyor. Alternatif bir tek olarak bunu küçük kuponlarda Bir tercihini değerlendirebiliriz arkadaşlar. Karagümrük galibiyetini tek atabiliriz. Geniş kuponlarda bunu, yani benim ana şablonumda ben bunu beraberliği de aldım birin yanına. İstanbulspor'un yine de özellikle artık puan ve puanlar toplamak durumunda olduğu bir ortamda Hatay galibiyetiyle bulduğu moralle belki burada biraz iyi bir savunma yapabilirse bir beraberlik çıkartabilir diye düşündüm. Ana şablonuma bir ve sıfır olarak aldım. Küçük şablonlarda burada Karagümrük galibiyetini alternatif bir tek olarak değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Alanya Spor Konyaspor karşılaşmasıyla tahminlerimize devam ediyoruz. Burada da iki tane formsuz takım karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Ben açıkçası tahmin açısından zorlandığım bir karşılaşma oldu, oldu. Çünkü iki tarafa da baktığımızda hani öne çıkan bir form yok. Evet, son maç Konyaspor sekiz maçlık aranın ardından üç puanla tanıştı. Kendi evinde Kasımpaşa'yı yendi. Ama onların da şu anda son üç maçlık deplasman performansı, genel performans açısından da Kasımpaşa maçının öncesindeki sekiz maçlık periyot hiçbir şekilde güven vermiyor. Öte yandan beş maçtır kaybeden ve bunların dördünde skor dahi üretemeyen Alanya var. Neresinden tutarsanız tutun elinizde kalacak bir maç gibi görünüyor. Burada biraz işimi şansa bıraktım arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse bir iki dedim. Yani berabere bitmemesini bekleyeceğim. Kim yenerse yensin diyeceğim. Kapatacak bir maç arıyorsanız bence listenin en başına koyabileceğiniz bir karşılaşma. İki takımın da mevcut formu hiçbir şekilde beni bir tarafa yönlendirmedi. Bu sebepten ötürü bir iki tercih yaptım arkadaşlar. Biraz daha şansımın yardımına ihtiyacım olacağı bir karşılaşma olacak muhtemelen. Çaykur Rizespor Başakşehir karşılaşması. Burada da sürpriz bir tek tercihim olacak sevgili dostlar. Ufak kuponlar için burada beraberlik tercihini önereceğim. Rize son iki maç gol yemeden dört puan çıkarttı. Başakşehir Pendik'i dört bir ile geçti ama Başakşehir'in de deplasman performansı şu anda çok yeterli görünmüyor. Son dört deplasmanına bakıyorum. iki tane sıfır sıfır beraberliği var. iki tane bir sıfır yenilgisi var. Rize'de bu sezon kendi evinde Galatasaray'a yenilmiş. Sadece onun dışında mağlubiyeti yok ama enteresan bir durum Rize'de de şu var. İç sahada oynadığı altı maçın dördü bir sıfır bitmiş. iki maçta berabere bitmiş. Yani hücumda zorlanan, yine çok fazla da kalesinde gol görmeyen iki takımı görüyoruz. Dolayısıyla beraberlik ihtimali kuvvetli duruyor. E, tekli olarak, alternatif bir tek olarak ufak kuponlarda tercih edilebilir arkadaşlar. Geniş kuponda ana şablonumda ben Rize Spor kaybetmez dedim. En azından iç sahada şu ana kadar Galatasaray'a sadece kaybeden Rize'nin ve deplasmanda son dört maçını gol atamadan kazanamayan Başakşehir karşısında ben kazanabileceğini ya da berabere kalıp buradan puan ve puanlar alabileceğini düşünüyorum. bir sıfır ana şablonumdaki tercihim olacak bu maç için sevgili arkadaşlar. Adana Demir Samsun Spor, bu da Adana Demir'i tekli olarak tercih ettim. İç sahada bu sezon zaten biliyorsunuz sıkı takipçilerimiz bu takımı tekli olarak tercih ediyoruz. Tabi Adana Demir'in son üç maç performansı çok iyi değil açıkçası. Beraberlik var, oyunsal anlamda da çok iyi değil ama Samsun'da özellikle kendi evindeki maçlarda biraz pozisyonlar buluyor falan ama genel performans onların da yetersiz. Puan almakta zorlanıyorlar. Deplasmanda bu sezon arka arkaya altı mağlubiyet aldılar.
İç sahada arka arkaya altı galibiyet aldıktan sonra Fenerbahçe'yle de berabere kalan Adana Demir'in bu sefer iyi bir oyun oynayarak son haftalardaki beraberlik serisine son vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Adana Demir galibiyeti tekli olarak aldım. Sizlere de bu şekilde öneriyorum. Pendik Spor Galatasaray, yani bu maçla ilgili de Galatasaray'ın burada puan kaybı çok sürpriz olur. Alanya'yı iyi bir oyunla bana göre dört sıfırlık net bir skorla yendiler. Pendik Başakşehir karşısında tutunamadı dört yedi. Kalesinde çokça pozisyon veren, savunması çok iyi bir takım değil Pendik. Burada Galatasaray rahat bir galibiyete uzanmasını bekliyorum. Burada bir sürpriz arayışım olmayacak arkadaşlar. Doğrudan Galatasaray galibiyetini tekli olarak ana şablonuma aldım. Kasımpaşa Gaziantep'le devam edelim. Yine zorlu bir karşılaşma burada da. Gaziantep Ankara Gücü'ne yenildi kendi evinde bir sıfır. Kasımpaşa'da Konya'ya yenilerek arka arkaya üçüncü mağlubiyetini aldı. Tabi Gaziantep'in de son haftalarda zaman zaman iyi skorlar aldığını da biliyoruz. Kasımpaşa'nın bu formsuz durumunu da değerlendirip buradan bir galibiyet de alabilir. Kasımpaşa'da bu kötü gidişata bir son verebilir. Kendi evinde en azından bu sezon son dört maçında iki galibiyet çıkardılar. Gaziantep'te deplasmanlarda çok ahımlı şanlı bir performansı olmayan bir takım. Dolayısıyla burada ben tercihimi bir iki şeklinde yaptım arkadaşlar. İki tarafı da karşıma alamadığımdan bir iki yaptım ve e, bu şekilde sizlere de öneriyorum. Trabzonspor Kayserispor karşılaşmasındayız. Burada Kayserispor özellikle dikkat arkadaşlar, altını çiziyorum burada. Adana Demir'le de bir bir kalırken özellikle ilk yarı iyi pozisyonlar yakaladılar ama atamadılar. Ondan öncesinde de dört maçlık güzel bir galibiyet serileri vardı. Trabzonspor'da Sivas'la üç üç kaldı. Savunmada iyi görünmedi orada. Ne kadar bu sezon kendi evinde kolay kaybetmeyen ve arka arkaya dört maçtır kazanan bir Trabzon olsa da Kayserispor'un ben son haftalardaki formundan dolayı burada bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Bir olarak Trabzon galibiyetini değerlendiriyorum ama Kayseri sürpriziyle de burada Toto'nun bombasını aramak istedim. bir iki şeklinde bir değerlendirmeye gittim sevgili arkadaşlar. Ankaragücü Beşiktaş karşılaşmasındayız. Tabii Beşiktaş'ta Rıza Çalımbay'ın gelişinin ardından arka arkaya iki galibiyet çıkartmayı başardı ama son maç Samsun'a karşı oyun olarak çok yeterli değillerdi. Ankaragücü de iniş çıkışlı performansını sürdürüyor. Gaziantep'i deplasmanda yendiler. Burada Beşiktaş karşısında biraz daha yine de e, Rıza Çalımbay'ın ardından bir tık toparlanan Beşiktaş'ın kaybetmeden çıkacağını düşünüyorum. Ben Ankaragücü'nün bir tık daha kazanma ihtimalini burada zayıf görüyorum. sıfır iki şeklinde bir değerlendirmeye gittim arkadaşlar. Burada Beşiktaş kaybetmez dedim. Beşiktaş galibiyetini doğrudan sizlere tekli önermeyi de isterdim ama son maçtaki oyunlarından dolayı çok fazla güvenemedim. Bana göre bir beraberlik çıkabilme ihtimali de var bu karşılaşmada. O yüzden sıfır iki şeklinde bir değerlendirme yaptım. Fenerbahçe Sivasspor son maç Fenerbahçe çok iyi oynamasa da Karagümrük'ü iç sahada yenmeyi başardı. Sivas'ta üç üçlük bir Trabzon beraberliği çıkarttı. Fenerbahçe'nin iç sahada arkadaşlar bu tarz maçlarda çok iyi bir oyun ortaya koyamasa da ben kazanacağını düşünüyorum. Puan kaybetmemesi gerekiyor. Zira Galatasaray'da Bir şekilde iyi gidiyor. Burada olası puanları Galatasaray lehine ciddi bir avantaj getirir ki kolay kolay puan kaybetmeyen takımlar biraz geriye düştüğünde puan tablosunda kapatması zor olur. Dolayısıyla kendi evinde Fenerbahçe'nin hata yapmamasını bekliyorum. Bir tercihini tekli olarak aldım. Bu maçla ilgili bir sürpriz beklentim yok sevgili dostlar. Geldik Avrupa'ya. Bayer Leverkusen, Dortmund Leverkusen bu sezonun favori takımlarımdan diyebilirim. Muhteşem bir gidişatı var liglerinde. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Dortmund'da iniş çıkışlı gidiyor. Çok fazla bana güven vermiyor ama Leverkusen'i tekli olarak ufak kuponlarda değerlendirebiliriz arkadaşlar. Haftanın alternatif bir teki olarak bunu küçük kuponlara tek atalım. Burada benim ana şablonumda dört tekim olduğu için burada bir Dortmund galibiyetini de yazdım. Ee, Leverkusen'e karşı en azından bir öne geçebilme durumuna geçerse Dortmund belki bulacağı boşluklarla e, skoru korumayı başarabilir ve bize bir sürpriz e, bir sonuç getirebilir diye düşündüm. bir iki değerlendirmem bu şekilde ana şablonumda, ancak ufak kuponlarda alternatif bir tek olarak burada Leverkusen galibiyetini sizlere öneriyorum. Newcastle Manchester United, burada da Newcastle özellikle kendi evinde çok başarılı bir grafiği var. Arka arkaya beş galibiyet çıkarttılar. Ee, Arsenal var, Chelsea var bu galibiyetler arasında. Manchester'da oyun olarak çok iyi olmasa da bir şekilde belki de fikstür avantajını da iyi kullanarak arka arkaya üç galibiyet çıkarttı ve kendini üst sıralara attı. Deplasmanda da dört maçtır kazanan bir Manchester United var, ancak onlar da yine kazandığı maçlarda biraz daha alt sıra takımlarla oynadıklarını göz ardı etmemek lazım. Newcastle iç sahada daha etkili bir takım olduğunu düşünüyorum ve bu maçtan kaybetmeden çıkmasını bekliyorum. bir sıfır benim bu maçtaki iki tercihim arkadaşlar. Kesinlikle ayrım yapmadan bence bu iki tercihi kuponlarımıza alalım. Manchester City Tottenham karşılaşması. City iki maçtır kazanamıyor. Chelsea ve Liverpool beraberlikleri var. Karşısında da üç maçtır kaybeden bir düşüş eğilimine giren Tottenham var. Burada Manchester City'nin ben iki maçlık beraberlik serisini artık sonlandıracağını düşünüyorum. Etihad'da performans açısından zaten çok etkili bir Manchester City var. Hem kendi liginde olsun, Şampiyonlar Ligi'nde olsun kolay kolay bileği bükülmüyor ki Liverpool belki de çok uzun bir aranın ardından Etihad'da Manchester City'den puan alan ilk takım oldu. Tottenham'ın bunu tekrarlayabileceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Düşüşe geçen Tottenham karşısında Manchester City'nin kazanmasını bekliyorum. Ee, ana şablonuma tekli olarak aldım arkadaşlar City galibiyetini, sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Son iki maçımıza girdik. Barcelona Atletico Madrid. Şimdi bu maç bence zor arkadaşlar. Atletico da e, Barcelona karşısında burada bir sürprize imza atabilir. Tabi Barcelona'nın burada bir artısı şu: kendi evinde bu sezon tüm maçlarını kazandı. Ama tabi bir ilk dört sıra takımlarıyla da, da şu ana kadar oynadığını söylememiz mümkün değil. Burada bir ciddi bir test olacak. Atletico ise Yani deplasman performansı iniş çıkışlı. O iniş çıkışlı deplasman performansından dolayı Atletico galibiyetini bir tık geri plana attım ve burada beraberlik ihtimalimi de yanıma alıp bir sıfır şeklinde Barcelona kaybetmez şeklinde bir değerlendirme yaptım. Ancak geniş kuponlarda bence Atletico Madrid galibiyetini de işaretleyin arkadaşlar. Burada bir sürpriz çıkarsa Atletico galibiyeti düşük oranla güzel bir kazanç getirebilir size. Ben bir ve sıfır şeklinde ana şablonumu aldım bu karşılaşmayı. Haftanın e, Toto bültenindeki son karşılaşması Napoli Inter. İtalya'da çok zor bir karşılaşma. İtalya'da her hafta zor bir karşılaşma var ve Toto bültenine her hafta bu maçlar giriyor enteresan bir şekilde. E, seçim yapması zor. Napoli'de, Inter'de iyi formda. Inter bir tık daha formda gibi görünse de Napoli'de bu tarz maçları oynamayı becerebilen bir takım. E, Osimhen de geri döndü diye biliyorum, sakatlığını atlattı. Dolayısıyla burada Inter'e bir çelme takabilirler. Uzun bir aradan sonra bir mağlubiyet yaşatabilirler Inter'e diye düşünüyorum. Bir tercihini öncelikli olarak aldım ama Inter'in de mevcut formundan dolayı burada bir şans hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden de iki tercihini de yazıp bir iki şeklinde geçtim arkadaşlar. Bu maçla ilgili tabii çok söyleyecek bir şey yok. Kapatabiliyorsak kapatalım. Kapatamıyorsak, bütçemiz yoksa eğer bir iki deyip burada bir tarafın kazanmasını bekleyelim. on beş maçımızda değerlendirdik sevgili arkadaşlar. Toplam yedi tek önerdik. Bunların dördünü ben ana şablonumu aldım. Üçünü de alternatif bir şablonla değerlendirmeniz için alternatif tekler olarak paylaştım. Dediğim gibi kendi tekiniz varsa atın, sonrasından da bizim tercihlerimizden bir değerlendirme yapın. Güzel bir harman yapın. İnşallah şansımızın bol olduğu bir hafta olur. Ben umutluyum bu haftadan. Bu hafta bülten fena değil. Yani videonun başında söylediğim gibi çok e, astronomik bir rakam vermeyebilir. Toto yakalanabilir. Yani on dört on beş seviyeleri bu hafta gelebilir bana göre. İnşallah sizler de güzelce kendi şablonlarınızı oluşturup bu şekilde kazanç yaparsanız sevgili dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geçen haftaki beğenilerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. E, bu hafta da yine beğeni desteklerinizi bekliyorum. Herkesin eline emeğine sağlık sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. E, yeni bir Spor Toto videosuyla tekrar görüşene kadar hoşça kalın.